Evet arkadaşlar, sayfa 57'deki çalışma kağıdını çözüyoruz. Umut öğretmen bir üçgenden hareketle ona benzer üçgenler oluşturma konulu bir etkinlik yapmayı planlamış. <clears throat> Pardon. Bu amaçla öğrencilerine aşağıda gösterilen üçgen şeklindeki renkli kağıtları dağıtmış ve öğrencilerinden tek bir kesme işlemi yaparak bu üçgenlere benzer üçgenler oluşturmalarını istemiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. A'da Umut öğretmenin öğrencileri kırmızı üçgeni AB ve AC kenarları üzerinde alınan iki noktanın oluşturduğu doğru parçası boyunca keserek ABC üçgenine benzer bir üçgenin nasıl oluşturur? Bu durumda elde edilen üçgenlerin benzerliğini çizerek gösteriniz demiş. Burada şöyle söyleyebiliriz. En kolay yolu sizin de aklınızda bulunsun. En kolay yolu tabana paralel çekmektir. Tabana paralel bir doğru çekmektir. Şimdi biz AB üzerinde ve AC üzerinde dikkat edin. Şurada bir D noktası, burada bir E noktası alalım. DE paralel BC olsun. Onu da şöyle gösterelim. DE paralel BC olacak şekilde D eleman AB, yani AB üzerinde bir D noktası ve E eleman AC alalım. O zaman buradan şu benzerliği yakalayabiliriz. Şöyle göstereyim. Paralel açılar, yöndeş açılar birbirine eşit olduğu için burası 50 ise burası 50 yapacak. Bu taraf 60 ise bu taraf 60 yapacak. Yani açı açı benzerliğine göre bu iki üçgen benzer. Benzerliği nasıl yazıyorduk? Onu da hemen şöyle tekrar hatırlatayım. Küçük üçgendeki A açısıyla büyük üçgendeki A açısı aynı. Küçük üçgendeki D açısıyla büyük üçgendeki B açısı aynı. Küçük üçgendeki E açısıyla büyük üçgendeki C açısı aynı. Yazarken alt alta yazıyordunuz. ADE üçgeni benzerdir ABC üçgenine diyoruz. En kolay yolumuz bu. Buna dikkat edin.
B'de Umut öğretmenin öğrencileri yeşil üçgeni AB ve AC kenarları üzerinde alınan iki noktanın BC'ye paralel olmayacak şekilde birleştirilmesiyle oluşan doğru parçası boyunca keserek ABC üçgenine benzer bir üçgeni nasıl oluşturur demiş. Bu durumda elde edilecek üçgenlerin benzerliğini çizerek gösteriniz. Şimdi bakın bize verilen üçgenlerin 3 tane açısı da belli. O yüzden ben neye göre oluşturmam lazım? Açı açıya göre oluşturmam gerekiyor. Şimdi biz yine şöyle şu üçgeni alabilirsem, şöyle kes kısmını göremedim. Neyse şuradan devam edelim. Ben yine çizeceğim bunu. AB üzerinde ya da yine D eleman AB, yani AB üzerinde bir D noktası ve E eleman AC seçelim. Hatta şöyle diyelim. Nasıl seçelim bunu? M A D E eşittir 60 derece ve M A E D eşittir 50 derece olacak şekilde seçelim. Şimdi dikkat edin. <clears throat> AB üzerinde bir D noktası aldınız. AC üzerinde bir E noktası aldınız. Şöyle birleştirdiniz. ADE açısına ne dedik? ADE 60 derece. O zaman buraya da zaten otomatikman 50 derece kalacak. Bakın yine açı açıya göre benzer oldu. Oradaki benzerlikte küçükteki A açısıyla büyükteki A açısı yine aynı mantık. Küçükteki A açısıyla büyükteki A açısı aynı. Küçükteki D açısıyla büyükteki C açısı aynı. Küçükteki D açısıyla büyükteki C açısı aynı. Küçükteki E açısıyla büyükteki B açısı aynı. Küçükteki E açısıyla büyükteki B açısı aynı. Benzerliği yazarken alt alta yazıyoruz demiştik.
ADE üçgeni benzerdir ACB üçgeni diyoruz. Şimdi C'de ne demiş? Umut öğretmenin öğrencileri lacivert üçgeni A köşesi ile BC kenarı üzerindeki bir noktayı birleştiren doğru parçası boyunca keserek ABC üçgenine benzer bir üçgeni nasıl oluşturur demiş. Bu sefer dikkat edin. A köşesinden bir kesme işlemi yapacağız. Kestikten sonra, hatta şöyle keseyim. Kestikten sonra şurada biz bir D elemanı alalım. Benzer olmasını istiyoruz. Yine açı açı açıya göre benzer olacaksa o zaman şöyle yapabilirim. Şimdi benim açılarım 50, 60 ve 70 olacak. Dikkat edin, buradaki üçgende 60 var ama 50 ve 70 yok. Şuradaki açıya 50 diyemem. Çünkü burası 70 olur. Buranın tamamı 70. O zaman ne diyorum? Şuradan bir 50 derece olacak şekilde noktayı belirleyeyim. Yani diyorum ki BC üzerinde bir D noktası alayım. D eleman BC ve MDAC açısı, şöyle bakın, DAC açısı 50 derece olacak şekilde AD çizelim. Bakın AD'yi çizdik. 50, 60, burası da 70 derece oldu. Şimdi küçük üçgenle büyük üçgene bakıyorum. Küçük üçgendeki D açısıyla büyük üçgendeki A açısı aynı. Mantık yine aynı. Küçükteki D açısıyla büyükteki A açısı aynı. Küçükteki C açısıyla büyükteki C açısı aynı. Küçükteki C açısıyla büyükteki C açısı aynı. Son olarak küçükteki A açısıyla büyükteki B açısı aynı. Küçükteki A, büyükteki B. Zaten iki açı eşitse üçüncüsü mecburen eşit olacaktı. O zaman buradan da DCA üçgeni benzerdir ACB üçgeni dedik. Evet, çalışma kağıdındaki soruların çözümü bu şekilde. Şöyle alıştırmalar kısmına geçelim. Sayfa 59'daki alıştırmalar. Bakalım birinci sorumuzdan. Cetveller birleştirilerek aşağıdaki üçgen elde edilmiş. Gördüğünüz gibi burası 6 birim.
Burası 7'ye kadar gelmiş. 7 birim. Burası da 8 birim. 1 ve 2 numaralı cetveller üzerindeki hangi sayılar arasına bir doğru parçası yerleştirilirse mevcut üçgene benzer bir üçgen elde edilebileceğini bulunuz demiş. Şimdi çalışma kağıdından hatırlayın. <coughs> Pardon. İlkinde ne demiştim? En kolay benzerliğiniz tabana paralel çekmek. Tabana paralel çekeceğim ama oranlar da aynı olacak. O yüzden şöyle diyebilirim. Tam orta noktasını aldım. Tam orta noktasını aldım, birleştirdim. Yani burası 3 birim, burası 3 birim. Burası 4 birim, burası 4 birim. Dolayısıyla bu buraya paralel oldu. Dikkat edin. Benzer üçgen elde ettik mi? Ettik. Gördüğünüz gibi şuradaki açıyla buradaki açı yöndeş açı. Bunlar yöndeş açılar. Tepe açısı zaten eşit. Açı açı benzerliğine göre benzerliğimizi bulmuş olduk. 2'ye bakalım. 2'de ne demiş? Aşağıdaki şekilde LP ve MN doğru parçaları KLM üçgeninin kenar ortaylarıdır. Kenar ortaysa şu kenarı iki eş parçaya bölecek. Bu da bu kenarı iki eş parçaya bölecek. Yani birebir oranlarımız var. Dikkat edin. Buna göre demiş iki tane GP'nin GL olduğunu gösteriniz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir tane paralel çektim. Şöyle tabana, yani mecburen paralel oluyor. Çünkü birebir oranım var. Birebir oranım var. Buradaki eşit olan açıları yazıyorum. Hatta şuraya 2x dersem şurası x olacak. Çünkü orta tabandı burası temel orantıdan dolayı. Şuradaki açıyla bu taraftaki açı aynı açı Z kuralından. Buradaki açıyla buradaki açı aynı. Şunlar da ters açılar olduğu için aynı açılar. Şimdi <clears throat> burada dikkat edin. Çizginin karşısında GP uzunluğu var. Buradaki üçgende çizginin karşısında GL uzunluğu var. Eşittir. G'nin karşısında X var. G'nin karşısında 2x var. Açı açı benzerliğini kullandık. Bakın bunları birbirine oranlarsanız eğer içler dışlar çarpımından 2 tane GP uzunluğu GL uzunluğuna eşittir diyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonrakinde AD DC'ye eşit vermiş. Bunu zaten bize gösteriyor. BAC açısıyla DEC açısı demiş. 2 ve 8'i vermiş. Şöyle yapalım. Şekli birazcık büyütüyorum.
Bakın burada birebir oran var. Şöyle şurayı çekersem eğer, buradan bir tane paralel çekersem burası 1, burası da 1 olur. Bu birinci kısım. Temel orantı teoreminden şuraya 2x dersem şurası x olacak. Çünkü benzerlik oranı 1 bölü 2 idi. X'e 2x. Az önceki kullandığımız kısım. Şimdi dikkat edin. Şuradaki açıya alfa diyorum. Burası 90. Şuraya beta dedim. Yani şu üçgenim. Buradaki açı alfa ise burası alfa. O zaman burası beta yapıyor. Şu yeşille çizdiğimde 2, 3, ikinci üçgenim. Bunlar açı açıya göre benzer. Nasıl kullanacağız? Beta'nın karşısında dikkat edin. Şuradaki uzunluk yani 9 var. Bölü. Diğer üçgende yeşil beta'nın karşısında şurası yani 2x var. Eşittir. Alfanın karşısında x'iniz var. Alfanın karşısında 2'niz var. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 2x kare eşittir 18'den x kare eşittir 9. Dolayısıyla x eşittir 3 çıkıyor. Şimdi bizden nereye istemişti? AB uzunluğu. AB uzunluğuna 2x demiştik. O zaman 2 çarpı 3'ten yanıtınız 6 yapıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Benzerlik durumlarına dikkat edin. 4'e bakalım. 4'te merdivende bir arkadaş var. Burada ne demiş? Birbirine eşit mesafede toplamda 15 basamağı bulunan bu merdivenin duvara dayandığı noktanın yerden yüksekliği 4 metre. Onu zaten bize vermiş. Merdivenin 7. basamağında bulunan kişinin yerden yüksekliğini soruyor. Yani şöyle birazcık büyütüyorum. Şu arkadaşın yerden yüksekliği yani x'i soruyor. Basamaklar arası mesafeler aynı ve 15 basamaklı demiş. Dikkat edin. Şuradaki kısım şu mesafe şöyle 7. Şuradaki mesafede 9. Burada aralıkları sayabilirsiniz. Hatta onu şöyle göstereyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 burası. Şimdi daha rahat görmeniz için bu şekli dışarıya alıyorum. Size de tavsiye, İki boyutlu şekilleri bu şekilde dışarıya alırsanız daha rahat görürsünüz. Bazen benzerliği görmek zorlaşıyor çünkü yeni nesil sorularda. Şurası 7, burası 9, burası x, burası 4. X nedir diyor. Şimdi bakın buradaki açıyla buradaki açı aynı açı. 90'lar aynı, tepe açısı aynı. O yüzden burada açı açı benzerliğini kullanabilirim. Tepe açısının karşısındaki x'in, küçük üçgende x'in büyük üçgendeki 4'e oranı eşittir. 90 derecenin karşısındaki 7'nin 90 derecenin karşısındaki 16'ya oranı. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz veya dikkat edin 4'te 1'i 4'te 1'i diyebilirsiniz. Buradan ben içler dışlar çarpımı yapayım. 16x eşittir 28. O zaman x eşittir 28 bölü 16. 4'e bölersem 7, 4'e bölersem 4. Demek ki burası 7 bölü 4 olmalıymış diyorum. Şöyle gelelim 5'e. 5'te ne demiş? Bir dik üçgenimiz var. D eleman AC, yani diyor ki AC üzerinde diyor bir D noktası al diyor. ABD ile BCA eşit olsun. Yani şöyle çekiyorum. ABD ile BCA aynı olsun diyor. Dikkat edin. DC uzunluğu 12 birim demiş. AD uzunluğu da 3 birim demiş. Şimdi burada tepe açısı, yani burası hem ABD üçgeni için hem de ABC üçgeni için ortak. Şuraya alfa dedim. Şuraya beta dedim. O zaman burası beta oldu. Bakın alfa beta 3. açı 90 derece. Alfa beta 3. açı 90 derece. O zaman burası dik olmalıymış. Hangi üçgenlerin benzer olduğunu nedenleriyle yazın diyor. Şimdi buralarda hep açılar eşit olduğu için açı açı benzerliğimiz var. Şöyle yazalım. Burası 1 numaralı üçgenim olsun. Burası 2 numaralı üçgenim olsun. Önce 1 ve 2 için bakayım. 1 numaralı üçgendeki <clears throat> A açısıyla, tabii şuraya da alfa diyoruz. 2 numaralı üçgendeki B açısı aynı. A açısı eşittir B açısı. 1 numaralı üçgendeki B açısıyla, yani beta ile 2 numaralı üçgendeki C açısı aynı. İki açı aynıysa buradaki C ile diğer taraftaki A aynı olacak. Yani ABC üçgeni benzerdir BCA üçgeni diyeceğiz. Bu bir. Şimdi büyük üçgene de 3 numaralı üçgen diyelim.
Büyük üçgen 3 olsun. 1'e ve 3'e bakalım. 1 ve 3, yani küçük olan üçgenle büyük olan üçgene bakacağız. Büyük olan üçgen dediğim şu üçgen. Dikkat edin. Hatta onu şurada göstereyim. 1 ve 3 numaralı üçgenler. Şöyle yapalım. Şimdi 1 numaralı üçgendeki A açısıyla büyük üçgendeki A açısı aynı. 1 numaralı üçgendeki B açısıyla, dikkat edin, beta. 3 numaralı üçgendeki C açısı aynı. O da beta yapıyor. Üçüncü açı C, üçüncü açı B. O zaman bunları birleştirirsek ABC üçgeni benzerdir ACB üçgeni yapıyor. Şuradaki kısım bir daha bakalım. AB şurası D, pardon. Küçük üçgenden bahsetmiştik. Şurası D. ABD ile ACB üçgeni benzer üçgenler. Bir de hangisi kaldı? 1, 2'yi yaptık. 1, 3'ü yaptık. 2 ve 3'e bakalım. 2 ve 3 de benzer. Bunlar işimize çok yarayacak. Dikkat edin. 2 numaralı üçgendeki D açısıyla <clears throat> 3 numaralı üçgendeki B açısı aynı. 90 derece. 2 numaralı üçgendeki C açısıyla yani beta ile 3 numaralı üçgendeki C açısı aynı. 2 numaralı üçgendeki geriye kalan DCB açısı 3 numaralı üçgendeki A açısı aynı. O zaman buradan da DCB üçgeni benzerdir BCA üçgeni diyoruz. Tüm benzerlikleri yazdık. Birinci ve ikinci, birinci ve üçüncü, ikinci ve üçüncü. Dikkat edin. <clears throat> Şimdi demiş ki BD uzunluğunun kaç birim olduğunu bulalım. Şimdi şekli temizliyorum. Benzerlikleri yazdık. Sizde kalabilir. Şurayı tekrardan oluşturacağım. Çizdik. D noktası dedik. Burası 3, burası 12. Şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşit dedik. Bizden x'i istiyor. Çizgi dedim. Şurası nokta olsun. Dikkat edin. <clears throat> Çizgi şunlara 90 demiştik. Burası da nokta. Şimdi 1 numaralı üçgenle 2 numaralı üçgene bakacağım. Açı açı benzerliğine göre. Şöyle kırmızıyla göstereyim hatta. Şimdi noktanın karşısında x var.
Diğerinde noktanın karşısında 12 var. Eşittir. Çizginin karşısında 3 var. Diğerinde çizginin karşısında x var. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsanız eğer x kare eşittir 36'dan x eşittir 6 çıkar. Bakın BD uzunluğunu bulmuş oldunuz. BD uzunluğunu bulunca geri kalan hepsi çıkıyor zaten. Şurası 6. BDC üçgenini şöyle dışarıya alayım. Daha rahat görün. BDC üçgeni. Burası 12, burası 6, burası 90. Şurayı soruyor. Dik üçgende Pisagor'u kullanabilirsiniz veya benzerliği kullanabilirsiniz. Yine devam edebilirsiniz. 6'nın karesi artı 12'nin karesi eşittir x kareydi. O zaman 36 artı 144 eşittir x kare. Orası da 180 yaptı. O zaman x kare eşittir 36 çarpı 5'tir. O zaman x eşittir 6 kök 5 olur. Veya şöyle kısa bir yol söyleyeyim. Bir dik üçgende dik kenarlar arasında x'e 2x oranı varsa hipotenüs uzunluğu her zaman x kök 5'tir diyoruz. Evet, alıştırmalarda bu kadar. Anlamadığınız ya da kafanıza takılan yer olursa mutlaka sorun. Bir sonraki sayfada görüşmek üzere.